Um, do you think punishment is a good way to teach people a lesson?
Uh, I think it is because when they get punishment because of their... Bir saniye hemen şu anda açayım düzelteceğim. Arkadaşlar günaydın. Saat dokuz buçukta uyandım. Derse girdim. Çıktım. Ama dörtte yattım dün gece. Şu an geri uyumak istemiyorum. Çünkü şu an saat on bir on bir tam olarak. Biri beni düşünüyor. Aa, kameram düşmesin. Aman. Neyse. Ee, geri uyumak istemiyorum. Çünkü dün de I E L T S dersim için uyandım sabah. Geri uyudum. Uyandığımda saat bir buçuktu. Şok içinde uyandım <laughs> zaten bir buçuk diye. Ama bünyem de şu anda bunu kaldırmıyor. Şimdi bugün bu vlogda ne yapacağız arkadaşlar? Hemen size anlatıyorum. Bu arada şu tırnağım ve şu tırnağım o kadar kötü kırılmak üzereler ki. Yani acısından ölüyorum şu anda. O yüzden yara bandı taktım. Şunları keseceğim bugünlük en kötü. Yarın da kısalttıracağım tırnaklarımı zaten. Hatta Instagram'da anket yaptım. Sonucuna göre yapacağım tırnağımı. Neyse. Ha. Bugün bu videoda ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Bol bol ders çalışacağız umuyorum ki. Çünkü bugün ayın kaçı? Bugün ayın altısı. Tam on gün sonra benim finallerim başlıyor. İlk finalim vergi hukukuyla başlıyor. Ve vergi ve mirasta vize notlarım kötü. Gerçekten kötü. Diğerlerinde de aşırı iyi değil. Mesela M H U K, yani Milletler Arası Özel Hukuk'tan bayağı iyi bekliyordum. Ama kötü almışım. Herkes de öyle olmuş. Çünkü niye Yargıtay kararlarından bahsetmemişiz o konuyla alakalı. Ve bu yüzden bayağı puan kırmışlar. Buna da birazcık sinirliyim. Neyse, konuşmayacağım şu anda. O yüzden bu videoda bol bol ders çalışacağız. Bir ara yürüyüşe çıkmak istiyorum ama şimdi benim yürüyüşe çıkmamı şöyle yaptığım sohbetin boşluğuna bakın. Neyse ya, vlog sonuç olarak bu. Bu sohbet yapacağım. Ben yürüyüşe çıktım genel olarak fındığı çıkarıyorum. Ama şu an hava çok yağmurlu ya, fındığı çıkarırsam ayakları ıslanacak, onu yıkamak zorunda kalacağım. O yüzden tek başıma çıkabilirim. Spora giderdim ama şu an tırnaklarım kırılacak diye o kadar korkuyorum. Gerçekten uzun bir süre tırn-, uzun tırnak yaptırmayacağım. Tırnağım böyle bir şey alırken falan kırılır ve acısın. Ya dün kanadı şurası. Çok acıyor yani. O yüzden bugün riske atacak hiçbir şey yapmak istemiyorum. Galiba ders çalışacağım ya da bol bol. Bilmiyorum ne yapacağım. Zaten beraber karar veririz ne yaptığıma. Ve galiba yeni kamera alacağım. Çok heyecanlıyım.
Abi artık hedefim. Ben düzenli video atmaya net geri dönüyorum. Siz de yazın, bunu göreceksiniz. Ve bu sene sonunda yüz bin abone olacağım. Bunu da görürsünüz. Olacağım. Instagram'da minimum elli bin takipçim olacak ya. Çok istiyorum artık olsun ya. O yüz bin abone plaketine bakıp uyudum dün gece. Neyse ben birazcık daha yatakta debeleneceğim, uyanmaya çalışacağım. Biraz TikTok izleyeceğim. Sonra beraber ajanda doldururuz. Öpüyorum sizi şimdi. Keşke keşke vloglarda sizinle konuşabilsem ve siz bana İrem uyuma deseydiniz. Bir uyudum arkadaşlar. Ama rüyamda ağladığımı falan hatırlıyorum. Çünkü Instagram'dan öyle random bir influencer takip ederim hani. Ama hani görmedim hiç hayatımda, konuştum falan hiç görmedim. O ölüyordu rüyamda, ben ağlıyordum, nasıl ağlıyordum. <gasps> Size anlatamam. Sonra benim telefonumda bir app var, Sleep Cycle diye. App'in olayı şu, sizin nefesinizi takip ediyor ve nefesinizin sus nefesinizin en hafif olduğu ana nefesinizin en hafif olduğu anda sizi uyandırıyor. Yani diyorsunuz ki atıyorum dokuz dokuz buçuk arası beni uyandır. O arada böyle nefesinizin en hafif olduğu andan uykunuzun en hafif olduğu anını buluyor, uyandırıyor. Neyse uykunuzdaki konuşmalarınızı falan da kaydediyor. Horluyor musunuz, konuşuyor musunuz diye. İlk uykumda da, yani bu ara uykumda. İlk uykumda da şey konuşmuşum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi Celal Kılıçdaroğlu öldü mü ölmedi mi onu konuşuyorum falan. Çok garip bir kafa, çok garip bir geceydi benim için. Neyse şimdi derse geçeceğim. Bugün full miras abanacağım akşama kadar. Akşam kendime kamera almaya gidiyorum. Allah'ım inşallah bozuk çıkmaz çünkü sahibinden ikinci el alacağım. Şimdi derse hazırım. Allah'ım şunun tipe bakın ya. Şu elimdeki yara bandına taktı. Tırnağım dedim ya size kırık gibi diye. Şuna taktı. Bununla oynamak istiyor sürekli bakın. Ah. Bak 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 bak. Hayır. Eşek oynanır mı bununla? Güzel patilim oynanır mı bununla?
Tipimi aldır, aldırış etmeyin şu anda. Yeni duştan çıktım. Ve küçük bir mental çöküşten niyeyse çıktım, anlamadım nedenini. Ve hani burada konuşayım. Şöyle böyle ağlamaktan gözlerim yanıyor. Oysa ki çok da uyudum bugün. Böyle bu sıralar çok yetersizlik hissiyle baş ediyorum. Hani diyeceksiniz ki neye yetersiz hissediyorsun kendini? Böyle ne bileyim her şeyi kaçırıyormuş gibi hissediyorum bu aralar. Mesela üniversitenin son senesine geldim. Mesela üniversiteden sonra hani aile evime geri döneceğim. Ee, yasal staj arayacağım ve yasal stajda bilmiyorum böyle. Çok bilmiyorum, belki biliyorsunuzdur. Avukatlar avukat olmak için yasal staj yapmaları gerekiyor. Ve yasal staj maaşları genellikle inanılmaz düşük oluyor. Böyle çok güzel ofisler hariç. Sonra yani şu an sınavlarım, finallerim başlıyor önümüzdeki hafta ama mesela vergi hukukuna, biz bizeyiz, yabancı yok burada. Vergiden otuz altı aldım. E, mirastan yirmi dört aldım vizesinden ve finallerinden geçmek birazcık korkutuyor beni şu anda. Böyle niyeyse yetersiz hissediyorum kendimi. YouTube'u saldım birazcık. Instagram'da anlayamadığım bir şekilde son üç dört gündür takipçi sayım düşüyor böyle. Ya bilmiyorum, belki tamamen dediğim gibi anlık gelmiştir. Reglime de az kalmadı hani. Şeye de sinir oluyorum. Atıyorum adet olacakken adet olmadan önce bu duyguları yaşıyorum. Ve en azından biliyorum ha tamam bak bu yüzden yaşıyorum diye. Ama şu an bunu yaşamamın nedeni de bilmiyorum. Mesela not okuyorum ama ben yavaş not okuyan bir insanım. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Diyorlar ki yok elli sayfa not okudum. Yok işte bilmem ne. O sırada ben böyle beş on sayfa okuyabilmiş oluyorum ve bu, bunların hepsi beni tribe sokuyor. Üniversiteden sonra aile evine gelecek olmak da niyeyse beni böyle bir gerdi şu anda. Çünkü ben çok alıştım tek başıma yaşamaya. Hani arkadaşımla en azından. Üniversiteden sonra kendi aldığım maaşla eve çıkmak da zor olacak falan. Bilmiyorum, böyle şu anda bir yetersizlik hissi var niyeyse ve herkes hayatını plana koyuyormuş gibi, planlıyor, böyle bir yoluna koyuyor gibi hissediyorum ama ya bilmiyorum, kendimi birazcık geride kalmış hissediyorum. Mesela iki saat sonra Kadıköy'e gitmek için hazırlanacağım ama şu an hiç ders çalışmadım falan filan, bilmiyorum. Şu anda duygularımı da ifade edemiyorum. Gittim ben annemi aldım. Ağlıyorken anneme de git şunu odama götür. Ona da kızdım. Yani dedim ben sana geldim burada hislerimi açıyorum. Sen bana ne diyorsun? Ama şu anda herhalde uçan sineğe bile gıcık olacak bir durumdayım ama nedenini hiç bilmiyorum ve bu beni daha çok rahatsız ediyor. Neyse ben birazcık daha derse geri döneyim bari.
Bugün benim için bir milat. Kendime kamera aldım. Çok heyecanlı bir an benim için. Çünkü bayağıdır bu kamerayı almak istiyordum. Ama fiyatı genellikle pahalıydı, yani on altı bin lira falan. Sonra sahibinden bir gireyim bakayım dedim. Çok da ses var şu anda. İnşallah duyuluyordur sesim. Sahibinden gireyim bakayım dedim. Bunu buldum. Fiyatı da okeydi. Adamla buluştuk, konuştuk. Buluştuk Marmaray durağının orada. Sonra böyle adam dedi yok eşime sorayım falan. Ceren'e sorayım. Sonra soyadına baktım aynen adamın. Uçar. Dedim ki ya siz Kıvanç'ın babası. Dedim ki ya siz Kıvanç'ın babası mısınız? Evet. Ceren Ceylan'ın eşinden aldım kamerayı. Bu kamerada Ceren Ceylan'ın kullandığı o kameraymış. Yani her şeyin başladığı kamera şu an bende. Bir tık beni mutlu eden bir şey. Burada Ege var. Erkek arkadaşım biliyorsunuzdur. Merhaba arkadaşlar. Neyse şu anda Meat Lab'e geldik. Barlar Sokağı'nın orada olan caddede. Akın, Emir, Ata geliyor. Çok bombastik bir üçlü. Sevgilimin arkadaşları. Çok bombastik bir arkadaş grubu. Meat Lab de güzel bir yer. Gelin size azıcık göstereyim.
Wow,
Ya. Beni buraya Ege'ler alıştırdı. Yani ben buranın böyle bir yerin varlığını bilmiyordum. Onlardan öğrendim. Akınları bekliyoruz. Gelsinler onlar. Şimdi sizi bu gruba maruz bırakacağım.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Ee, ben İrem'in bir takipçisiyim. Az önce kafenin önünde yürürken İrem'e denk geldim. Durdum, bir tanışmak istedim. Gerçekten videolardaki gibi çok sıcakkanlı birisi. Gerçek hiç yani ünlü tribi olmayan, şöhretliğin şeyine kapılmamış bir insan. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Arkadaşlar bunların hepsi yalan. Akın benim arkadaşım. Yeni bir karakter açıldı vloglarımda. Akın Korkmaz kendisi.
<laughs> Ben varım eski vloglarda.
Önce bir vlogumda varsın doğru ama olsun çok yoktun.
Var.
Yeni bir karakter açıldı diyelim. Akın Korkmaz bu öğrencisi. Antalyalı. Yeterli bilgiler.
Enough.
İnan.
Bu ama dur.
Arkadaşlar yeni kameramdan herkese merhaba. Daha kullanmayı çözüyorum. Tripodunu falan almadım. O yüzden çok da iyi ayarlayamıyorum. Elimle tutayım. Kameranın hikayesinde çok garip bence. Yani ben ya da çok abartacağım. Ay bir dakika şunu sabitleyemedim. Alışmaya çalışıyorum. Oldu gibi.
Neyse, kameranın hikayesini anlatıyorum size. Ben zaten şu kamera var. Biliyorsunuzdur, D J I'nin kamerası. Ama işte bu kamera tam yetmiyordu diyeyim. Yani yetiyordu da kamera almak istedim kendime. Oldum olası. Yani YouTube'a ilk başladığım günden beri Canon'un G yedi X, G yedi X Mark ikiyi almak istiyordum. Neyse sonra işte yeni yıl hedeflerim falan böyle çekim meselesi, cart curt ne almak istiyorum. Oraya o listeye bir Canon yedi, Canon G yedi X Mark ikiyi de ekledim. Sonra sahibine gireyim bir bakayım dedim. Çünkü sıfır on altı bin lira falan ve çok yani. Sonra girdim şeye, sahibindene. Biriyle konuştum. Aydın abim diyeyim, Aydın Bey diyeyim, Aydın Bey diyeyim. Aydın Bey'le konuştum. Fiyatta anlaştık falan. Sonra buluştuk. İşte dedi ki eşime sor, birkaç şey sordum kamerayla alakalı. Dedi ki işte bir eşime sorayım falan, hani Ceren'e sorayım bilmiyorum. Sonra aynı anda girdim baktım orada soyadı Uçar. Dedim ki ya siz... Çocuğun adını unuttum şu anda. Kivi. Adı neydi? Ceren Ceylan'ın. Kıvanç. Ha dedim siz Kıvanç'ın babası mısınız dedim. Sonra bir kaldı evet dedi. Sonra ben bayağı ne kadar sapık olduğumu belli ettim. Dedim yok ben eşinizin çok uzun süredir takipçisiyim. Yok geçen Adana'dan geldiniz, ben de Kilisliyim. Şalgam getirmişsiniz. Şalgam çok severiz işte. Ev arkadaşım da Aydın, Aydın diyorum, e, Kıvanç'ı çok seviyoruz falan filan bayağı sohbet ettim. Sonra ayrıldık. Ege aldı beni. Ege'nin arabasına bindim. Sonra bana bir dank etti. Bu kamera şu an sizin bu konuşmayı dinlediğiniz bu kamera Ceren Ceylan'ın o influencerlıkta YouTube'da kullandığı kamera. Ve hani böyle yolun başında kullandığı belki de. Hani belki de ben de şu an o yolun başındayım. Umarım yolumun devamı da onun gibi olur ama böyle çok hani ne bileyim bana şey geldi. Yani ne bileyim siz anladınız herhalde beni. Saat şu anda biri dört geçiyor. Ben burada Gilmore Girls izliyorum. Ama ders çalışmak istiyorum aslında. Ama çok da çalışmak istemiyorum. Çalışmak istemiyorum ama çalışmam gerekiyor. O yüzden bilmiyorum. Neyse şimdilik sizi kapıyorum. Öptüm. Günaydın hepinize. Oo, uyanamıyorum. Uyandığımdan beri ge- gece yatmadan başım çok ağrımaya başladı. Uyandım hala başım çok ağrıyor. Şu an saat bir buçuk falan. İki buçuk benim tırnak randevum var. Ona gideceğim. Size götüreceğim. Sonra saat oradan çıktıktan sonra kuduz aşısı olmaya gitmem gerek. Çünkü beni biliyorsunuzdur belki kud, köpek ısırdı. Sokak köpeği fındıkla yürüyorken. Daha doğrusu fındığı ısıracaktı. Daha doğrusu fındığın eşekliği yani. Ee, köpeği fındığı çıkardım yürüyüşe.
Sonra köpekle fındık böyle bakışlar, bakışlar, bakışlar. Sonra fındık gitti köpeğe havladı. Öyle olunca köpek de fındığa doğru koştu. Ben de fındığı arkama aldım. Köpek benim bacağımdan ısırdı. O yüzden sokak köpeği ve küpe, küpesizdi. Şu anda hiç görmüyorum. Gözlem yapabildiğimiz bir köpek değil. Kuduz aşısı olmam gerekiyor. İlk üç dozum oldum. Dördüncü dozum olacağım. İstanbul'da aşı yok. Hiçbir yerde bulamıyorum. İşte İstinye Devlet'e gittim. Büyükada'dayken gittim. Bakırköy, Sadık Konak'tan sorduk. Yok. Şimdi son çare olarak annemle Haseki'ye gideceğiz. Sonra akşam eve geleceğim. Ders çalışacağım. Dersim bitecek. Bu videoyu editleyeceğim. Tripodun fiyatına baktım. üç yüz lira. Ama alacağım. Bir şey aldım mı sandım.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Arkadaşlar çıktım şu anda tırnaklarımı yaptırmaktan. Nasıl? Bence güzel oldu. Sade, temiz bir görüntüsü oldu. Gayet beklediğim performansa ulaştım. Şimdi maalesef ki kuduz aşımı olmaya gideceğim. Şey, bir de kaşlarımı aldırdım. Tam kaşlarım alınıyorken beni Sağlık Bakanlığı aradı. Kuduz aşınız olmamışsınız diye. Çünkü eğer o köpek kuduzsa, tabii kuduz olup olmadığına emin değiliz ama kuduzsa ben size insan olarak, yani insanlar kuduz aşısına ölme, olmazsa kuduz aşısı, yani kuduzun sonucu ölüm, net ölüm. O yüzden devlet aşı olmazsanız arayıp size hani şey yapıyormuş, ol ol diye. Şimdi on dokuz dakika gösteriyor. Beraber hastaneye gidiyoruz. Bir hastane vlogunun olması da farklı. Neyse gidiyoruz şimdi.
Take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Ve arkadaşlar Artık hep kuduz free bir insanım. Hatta hepinizden kuduz free'yim şu anda. Kuduzsuzum. E çünkü şu an beni köpek ısırırsa, kedi veya köpek, altı ay aşı olmama gerek yokmuş. Ama siz olsanız gidip aşı olmanıza gerek var. Tabii çok büyük bir vaka olmadıkça. Ama rahatladım yani. Bundan da kurtuldum. Çünkü adaya gittim, sordum, aşı yok. İşte bizim okulun orada İstinye Devlet Hastanesi'ni aradım. Orada aşı yok. Hiçbir yerde aşı yok. Sonra arkadaşlarım bana işte Jahrein mi? Onun açıklamasını attılar. Türkiye'de kuduz aşısı bitmiş falan. Ay ben bir tribe girdim. Kuduz mu olacağım bu saatten sonra? Ne yapacağım? Yurt dışına mı gideceğim? Kuduz aşısı olmaya falan. Neyse halloldu, iyi oldu. Şu an o kadar açım ki hemen eve gidip yemek yemek istiyorum. Annem bana glutensiz mantı yapmış karabuğdaydan. Bakalım kaç dakika.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Sonra fasting.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Arkadaşlar bu vlogda yapabileceğim sanırım artık her şeyi yaptım. Saat şu anda birazcık geç oldu. O yüzden bu videoyu kapayıp editlemem gerek ki yarına yetiştirebileyim. Cumartesi şu anda. Pazar bu videoyu yayın açmak istiyorum. O yüzden sanırım şimdi kapıyorum. Ay vlog çekmeyi gerçekten çok özlemişim ve yeni kamerayla beraber böyle bir heveslendim mi diyeyim, ne diyeyim. Hatta ama yok ya. Yani haftada iki atmaya çalışacağım da şu an bir söz vermiyorum ama çalışacağım. Çarşamba günü Büyükada'ya atacağım, Ege ile gittiğim. Önümüzdeki pazar atamam final haftası çünkü finallerim. Yani iki hafta sonra da final haftası vloglarıma başlıyorum. Sizi şimdilik öpüyorum. Keyif aldınız mı videodan? Yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü bayağıdır böyle upuzun dolu dolu vlog çekmiyordum. Neyse gelin yorumlarda konuşalım. Öpüyorum. Görüşürüz.